Kadar şeyi var herhalde altıların.
Her fırsatta vatandaşlarla bir araya gelmeye özen gösteren Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, Çakmaklar Mahallesi'ni ziyaret ederek mahalle sakinleriyle görüş alışverişinde bulundu.
Kadar şeyi var herhalde altıların.
Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, geçtiğimiz hafta Çakmaklar Mahallesi sakinleriyle bir araya gelerek vatandaşların istek ve taleplerini dinledi. Mahalle sakinlerinin yoğun ilgi gösterdiği programda vatandaşlarla sıcak ve samimi bir ortamda sohbet etme fırsatı bulan Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan, mahallenin genel durumu ile ilgili sorun ve ihtiyaçları hakkında mahalle sakinlerinden bilgi aldı. Başkan Özcan, belediye çalışmaları ve projeleri hakkında da bilgiler verdi.
Geçen sene seçim senesiydi. Ekonomik krizle başladık. Geçen sene ekonomik krizin dip yaptığı bir yıldı. Oh dedik, bu sene rahat edeceğiz. Belediyenin çünkü e, borçlarını falan da yoluna koyduk. Ama bu sefer de bu Covid işi e, çıktı. Allah beterinden korusun. Ama şu Covid döneminde hiçbir projemizi e, iptal etmedik biz. Gecikmeler var mı Covid'den kaynaklı? Var. Çünkü yani müteahhit işi almış. Şehirler arası seyahat yasağından dolayı e, makinesini getiremiyor, işçisini getiremiyor falan, böyle şeyler yaşadık ama onlar da e, yoluna giriyor.
Başkan Tanju Özcan, mahalle sakinlerine yönelik yaptığı konuşmasında en çok hassasiyet gösterdiği konunun israf olduğuna dikkat çekti.
Şu konuda çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Benim en çok hassasiyet gösterdiğim israf meselesi. Yani eksiğimiz vardır, yanlışımız vardır, hatamız vardır ama şuna kesin emin olun. Sizin bir kuruşluk paranızı israf etmedim şimdiye kadar. Göreve geldiğimden bu yana on beş ay geçmiş. on beş ay boyunca kasamıza üç yüz otuz bir milyon lira on beş ay içerisinde gelir girmiş. İşte emlak vergisi, İller Bankası payı, su parası. E, bu üç yüz otuz bir milyon liranın yüz doksan bir milyon lirasını borç ödemede kullandık. Ama bundan sonra bu hızla borç ödemeyeceğiz çünkü bunlar günü geçmiş olan borçlardı. Ödenmesi gerekenlerdi. Şu anda e, çok şükür bize icraya veren yok. Alacağımı belediyeden alamadım diyen de yok. Yani mali olarak oturttuk inşallah. E, bundan sonra idari olarak eksiklerimiz var. Onları da tamamlayıp iyice hızlanacağız.
Mahalle ziyaretlerini belediye meclis üyeleri ve başkan yardımcıları ile beraber gerçekleştiren Başkan Özcan'a mahalle ziyaretinde görüş ve önerilerini iletme fırsatı bulan mahalle sakinleri ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirerek teşekkür ettiler.
İlk kepçe benim bahçeye vuruldu.
Bana mevcut e, duvar seviyemin daha altında benim e, toprak olduğu gibi şimdi yol akıyor.
Her yerde bu yol genişletmelerinde demişler ki duvarını yapıvereceğiz, duvarını yapıvereceğiz. O kadar çok taahhüde girmişler ki sonra da yapmamışlar işte. Ekrem abinin meselesi de benzer.
Evet. E, Metin Bey dedi.
Ee, şunu artık çözelim burada.
Metin Bey.
Başkanım, bu arıtmadan gelen yedi yüzlük borular bizim bu dokuz yüz elli beş sokaktan geçiyor. Biz burada e, bir atom bombasının üzerinde oturuyoruz. Burası hala o
Hala o borular mı?
C T P borular başkanım.
borular. Burası yüz elli metrelik yer beş sefer patladı başkanım. Bizim e, evimiz iki sefer su tehlikesi, e, sel tehlikesi geçirdi.
Ee, yani ilk etapta buraya öncelik vereceğiz.